Kilo verme konusunda dirençli olanlarınız burada mı? Yorumlara yazın çünkü orada öğrettiğim prensipleri deneyen milyonlarca kişi olduğunu ve hala kilo veremeyenler olduğunu biliyorum. Bu yüzden yapmak istediğim şey yedi mutlak kilo verme prensibini incelemek. Bunlar öncelikle kendi kilo verme yolculuğumdan yola çıkarak oluşturuldu. Lütfen kanalıma abone olun ve beğen tuşuna basın. Şimdi bunlar hakkında konuşacağız. Bu şekilde benim kilo verme yolculuğum, vücudunuzun artık istemediğiniz kiloyu vermesi için gerekenleri anlamanıza yardımcı olacak ve şu anda yapıyor olabileceğiniz birçok hatayı bu vesileyle görmenizi sağlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden bu videoyu hazırlamaktan dolayı çok heyecanlıyım. Çünkü kilo verme yolculuğum hakkında daha önce hiç konuşmadım. Ben elli üç yaşındayım. Konuya buradan başlayalım. Sizi yirmili yaşlarıma götüreceğim çünkü ergenliğimin sonlarında on dokuz yirmili yaşlarımda kilo veremediğimi fark ettim. Bir türlü başaramıyordum. yirmili yaşlarımda, otuzlu yaşlarımda ve sonra kırklı yaşlarımda şu anda işe yaradığını bildiğim şeyi bulana kadar sadece şu anda benim için işe yarayan şeyler değil, tüm kitaplarımda yazdığım tüm bu numaralarla birçok farklı kilo verme stratejisi denedim. Yemek yemek, yeme zamanlaması yapmak ve mikrobiyomunuzu besleme. Yani kilo vermek için yapabileceğiniz her şey. Size söyleyeceğim şey, kilo verememenizin disiplinsiz olmanızdan kaynaklanmadığıdır. Kilo vermenin bir formülü olduğu içindir. Sizi bu konuda yönlendirmek istiyorum. O halde yirmili yaşlarımda çok uzun süre yaptığım ilk üçüyle başlayalım. Birçoğunuzun bu hataları yaptığını biliyorum. İlki, çok fazla egzersiz yaptım ve ne istersem onu yedim. Siz de böyle yapıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Kilo vermek için egzersiz yapmaya mı çalışıyorsunuz? Şöyle söyleyeyim. Egzersiz yapmak kilo vermenin kapısı değildir. Bize öğretilen şeyin bu olduğunu biliyorum. Ancak kilo verme dünyasında yaşanan en büyük anlardan biri, Jason Fung'un The Obesity Code adlı kitabında övgüye değer bir şekilde daha fazla egzersiz yapıp daha az yediğimizde ayar noktamızı değiştirdiğimizi göstermesiydi. Ben de bununla ilgili videolar yaptım. Ayar noktanız değiştiğinde ve kilo vermek için daha az kalori almanız ve daha fazla hareket etmeniz gerektiğinde bu yolda kalmak çok zorlaşır. Yıllarca yaptığım şey bir ton egzersiz yapmak ve sonra istediğim her şeyi yemeye başlamaktı. Bu bir kilo verme formülü değil. Çünkü ne kadar çok egzersiz yaparsanız vücudunuzda o kadar fazla kortizol salınır. Kortizol salındığında vücudunuz bir kaplandan kaçtığını düşünür ve kilo vermeyi reddeder. Size şunu söyleyeceğim. Hastalarımdan biri gelip bana bir maraton için antrenman yaptıklarını veya uzun süreli dayanıklılık gerektiren bir aktivitede bulunduklarını söylediğinde kalbim duracak gibi olur ve aman tanrım işte başlıyoruz derim. Çünkü uzun ve zorlu antrenmanlar kolesterolü yükseltir ve yağ yakımını durdurur. İşte ben şimdi yirmili ve otuzlu yaşlarımın çoğunda yaptığım şey buydu. Yaptığım ikinci şey, ki bu bana özgüydü, belki de herkes için aynısı olmayabilir, on yıl boyunca vejetaryendim ve bunlar en ağır yıllarımdı. Çünkü vejetaryenliği doğru şekilde yapmamıştım. Çok fazla karbonhidrat yedim. Bazılarınız vejetaryen olmayı başarabiliyor.
Asa harika. Ama bu bana göre değil. Sadece karbonhidrat merkezli beslendim ve daha fazla insülin direncine sahip oldum. yirmili ve otuzlu yaşlarımda yaptığım üçüncü şey ise bir sürü meyve suyu temizliği yapmaktı. Master temizlik yaptım, meyve suyu temizliği yaptım, sebze suyu temizliği yaptım. Meyve suyu detokslarının sorunu kan şekerini çok fazla yükseltmesi ve daha sonra kan şekerini metabolik olarak yağ yakmaya geçecek kadar düşürememendir. Sonra yirmili yaşlarımda kesinlikle işe yarayan, gerçekten önerdiğim ve benim yedi olmazsa olmazımdan biri olacak bir numara, hava aydınlıkken saat on yediden sonra yemeği bırakmamdı. Yemek tüketimimi gün ışığı bittiğinde ve hava karardığında bitirmiş olurdum. Gece hava karardığında yemeği bırakırdım. Bu yüzden akşam yemeğimi saat beşte yediğim ve saat yedide spora gittiğim, eve gelip sporumu yaptığım, duş aldığım ve uyuduğum bir alışkanlık edindim. Bu yirmili yaşlarımda işe yaradı. Şu anda ellili yaşlarımda bunu yapmıyorum ama ne kadar gençsek gece geç saatlerde spor yapmanın gerçekten ek bir faydası olabilir ve yemeğinizi daha erken kesmek kesinlikle kilo vermeye yardımcı olacaktır. İşte bu yirmili yaşlarımda öğrendiğim şeydi. yirmili ve otuzlu yaşlarımda, kırklı yaşlarımda bunu uyguladım. Kadınlara gelince hormonlarınız değişmeye başladığında, özellikle östrojen azaldıkça insülin direnciniz artıyor. Bu yüzden kırklı yaşlarımda düşük karbonhidratlı beslendiğimde kilo verebildiğimi fark etmeye başladım. Önce paleo diyetiyle başladım. Çok fazla paleo ve egzersiz yaptım. Ayrıca o zamanlar çok fazla koşuyordum. Uzun maratonlar için çok fazla kardiyo antrenmanı yapıyordum. Ve o yıllarda fark ettiğim şey, yaptığım antrenman ne kadar uzun olursa o kadar fazla sakatlık yaşadığımdı. Paleo yaşam tarzından bulduğum şey, bazılarınızın yapıyor olabileceği gibi çok fazla protein tüketmek. Çok fazla protein tüketiyor olabilirsiniz ve proteinin fazlası glikoza dönüşür. Bu yüzden ne kadar proteinle mutlu olacağımı bulmam gerekiyordu. kırklı yaşlarımda gerçekten iyi çalıştığını gördüğüm şey, Eat Like a Girl kitabımda da çok fazla bahsettiğim ketobiyotik yaşam tarzıydı. Ketobiyotik beslenme kilo vermek için olağanüstüdür çünkü kilonuzu korursunuz, kan şekerinizi düşük tutarsınız. Ayrıca serotonini yüksek tutmak için yeterli karbonhidratı alırsınız. Bu da sizi mutlu tutar ve ayrıca mikrobiyomunuzu beslemek için sebze yersiniz. Sonra aralıklı oruç yaşam tarzını buldum ve ketobiyotik yaşam tarzını oruçla eşleştirdim. Yine Eat Like a Girl kitabımda yazdığım gibi sonunda kilomu istediğim yere getirdim ve egzersizin bambaşka bir anlam kazandığını gördüm. Artık egzersiz yapmam gerekmiyordu. Ama hepinizin bildiği gibi o noktadan sonra Eat Like a Girl gibi oruç tutmaya başladım. Yüksek karbonhidratlı ve düşük karbonhidratlı diyetlere girip çıkmam gerektiğini fark ettim. Çünkü sadece ketobiyotik beslenerek ve aralıklı oruç tutarak uyguladığım kilo verme çabalarımda tekrar tıkandım. Bunu hormonlarıma göre ayarlamam gerekiyordu. ellili yaşlarımda hormonlarıma bakabileceğim bir noktaya geldim.
Neyin işe yaradığını görebiliyorum. Östrojenin daha fazla kardiyoya ihtiyacı olduğunu görebiliyorum. Östrojenle daha iyi performans gösterdiğimi görebiliyorum. Uzun oruçlar yapmak istediğimde daha uzun oruçlar yapabiliyorum. Menopozdaki kadınlarım kilo kaybı için bu uzun oruçları keyifle tutabilirsiniz. Östrojene biraz daha dikkat etmeye ve iyi yağlarımdan bazılarını artırmaya başladım. Kardiyoya biraz farklı bakmaya ve onu kısa aralıklarla bir ruh sağlığı aracı olarak kullanmaya başladım. Ancak kortizol seviyelerimi yükseltecek kadar kardiyo yapmaktan kaçındım. Ardından progesteronu almak için yeterince uzun bir araç olarak değil. Hepiniz daha fazla karbonhidrat yemeye başladığımı biliyorsunuz. İnanın ya da inanmayın, çoğunuz daha fazla karbonhidrat yiyor. Çok fazla oruç tutuyorsanız, çok fazla kısıtlamaya maruz kalmışsınız ve çok fazla stres yaşadınız demektir. Bu durumda daha fazla da karbonhidrat yemek anahtar olacak ve bu progesteronun yakıtını sağlamaya yardımcı olacaktır. ellili yaşlarımda, menopoz sonrası yıllara girdiğimde kortizol hakkında gerçekten düşünmek zorunda kaldım. Bu yüzden uykuya öncelik vermeye ve düşünce sistemlerine bakmaya başladım ve bunların hepsi büyük bir fark yarattı. Hepiniz için ücretsiz bir oruç rehberim var. Ücretsiz ve size orucun tüm temellerini öğretecek. Oruç tuttuğunuzda açlığı nasıl öldüreceğinizi öğretecek ki bu gerçekten harika. Orucunuzu nasıl bozacağınızı ve diğer birçok şeyi gösterecek. Tek yapmanız gereken aşağıdaki bağlantıya tıklamak ve keyfini çıkarmak. Size söylemek istediğim şey şu: yirmili, otuzlu, kırklı ve ellili yaşlarda olmanız, erkek ya da kadın olmanız fark etmez. İşte size yapmanızı şiddetle tavsiye ettiğim yedi olmazsa olmazım. Kadınsanız hormonlarınız için yemek yiyip oruç tutabilirsiniz. Erkekler, yeterince uzun süre dayanırsanız testosteronunuzu artırmanız gerektiğini bilmenizi istiyorum. Oruç tutmak, testosteronu yükseltmek ve daha fazla yağ yakmaya başlamak için inanılmaz bir araçtır. Bu hem erkekler hem de kadınlar için gerçekten önemlidir. İkincisi, kilo verme çabalarınızda tıkandığınızda daha uzun oruca yönelmelisiniz. Bu, kilo vermekte zorlanan menopozdaki kadınlarım için inanılmaz derecede önemlidir. Konuşmalarım sırasında menopoz yıllarında olan insanların çoğunun kilo vermekte zorlandığını duyuyorum. Daha uzun oruçlara yönelmeliyiz. Size söz veriyorum. otuz altı saatlik bir oruca düzenli bir şekilde yönelirseniz böyle kilo vereceksiniz ve testosteronunuz artacak. İkinci konu, kilo vermekte sıkıştığınızda ve veremediğinizi gördüğünüzde uzun oruçlara başvurmalısınız. Üçüncü konu, vücudunuza iki besinin alımını artırmanız gerekir. Kilo kaybını düşündüğümüzde yağ yakma eğiliminde oluruz. Yoksunluğa girmemiz gerektiğini düşünme eğiliminde oluruz. Ancak iki önemli yiyeceği düşünmenizi istiyorum. Yeşillikleri düşünmenizi istiyorum. Özellikle kadınlar için. Çünkü yeşillikler östrojeni parçalamamıza yardımcı olur. Östrojeni parçalamazsak yağ olarak depolanır ve sonra sıkışırsınız. Ayrıca proteini düşünmenizi istiyorum. Size söyleyebilirim ki elli üç yaşında bir kadın olarak şu anda proteine çok odaklandım. Yani ne kadar çok protein alırsanız o kadar çok kas yaparsınız. Ne kadar çok kas yaparsanız o kadar çok insülin reseptörünüz olur. Bu yüzden kas geliştirmek için çalışmanızı istiyorum.
Bir sonraki madde egzersiz yaptığınız zamandır. Egzersizde kilo vermenin anahtarı HIIT, yani yüksek yoğunluklu aralıklı egzersizdir. Yüksek yoğunluklu aralıklı HIIT antrenmanı, kalp atış hızınızı yukarı ve aşağı getirdiğiniz, büyüme hormonu üretebilmeniz için nefessiz kaldığınız ve kas inşa ettiğiniz güç antrenmanıdır. Çünkü ne kadar çok kasınız varsa o kadar çok insülin reseptörünüz olur ve kendinizi insüline daha duyarlı hale getirirsiniz. beş numara olarak yirmili yaşlarımda öğrendiğim şey şu. Karanlıkta gece yemeği bırakın. Sabah yemeye başlayın. Tüm yiyeceklerinizi aydınlık saatlerde yiyin. Çünkü o sırada melatonin etrafta yoktur. Melatonin karanlıkta yükseldiğinde daha fazla insülin direnciniz olur. altı numara, uykuya öncelik vermelisiniz. Biliyorsunuz en çok yağ yaktığınızda bunun egzersiz yaptığınız zaman olduğunu düşünürsünüz. Aslında uyuduğunuz zamandır. Vücudunuz keton oluşturmak için yağları parçalar, beyni iyileştirmek için böylece beyin detoks yapabilir. Beyin uyurken iyileşebilir. Uyuduğunuzda yağ yakan bir makinesiniz. Lütfen buna öncelik verin. Yedinci madde, daha derinlemesine inceleyebileceğimiz bir konu bu ve bir sonraki kitabım da bununla ilgili. Sempatik ve parasempatik sinir sistemini nasıl dengeleyebileceğimizle ilgili. Bu iki sinir sistemine girip çıkmalısınız. Sürekli stres altındaysanız kilo veremezsiniz. Savaş ya da kaç sinir sistemini, dinlenme ve sindirim sinir sistemiyle dengelemeyi denemelisiniz. İnanın ya da inanmayın, özellikle bazılarınızın bunu duymasını istiyorum. Daha fazla karbonhidrat yemek, daha az egzersiz yapmak, daha az stres yapmak kilo kaybınızda ilerleme başlatacak. Çünkü çok uzun süredir çok fazla kısıtlamaya maruz kaldınız. Bu yüzden umarım yardımcı olur.